Peki Sayın Başkan, tekrar gideceğim dediniz Hatay'a.
Evet, evet.
Başka hizmetler götürecek misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Şöyle öncelikle şunu söyleyeyim. 3 ille ilgili genel başkanımızın programına eşlik edeceğim. Ben de o yörelerde tespit etmek istiyor, tespitlerde bulunmak istiyorum.
Hangi iller bunlar?
Malatya, Diyarbakır ve Urfa, Şanlıurfa'da cumartesi olacağız. Pazar günü döneceğim ama pazar akşamı yine Adana'ya geçip oradan Hatay'a hareket edeceğim. Dolayısıyla planım çarşamba gününe kadar kalıp kurulumlara hazırladığımız o bahsettiğim lojistik alanlarını denetlemek hem de kıymetli Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'ın koordinasyonunda, başkanlığında bir koordinasyon toplantısı yapmak, onun oradaki çalışmalarını güçlendirmek, halkına hizmet vermesi konusundaki katkılarımızı en güçlü şekilde kendisiyle paylaşabilmek adına hem ekibimizle hem oradaki diğer belediye başkanlarıyla, milletvekilleriyle bir araya gelip sahada nelerimiz var, nelerimiz eksik, neleri koordine ettik ki az önce söylediğim gibi kısa, orta, uzun vadeli çalışmaları bile konuştuğumuz bir koordinasyon toplantısı yapmak. Bunların hepsini yerinde denetlemek. Örneğin çok örnek bir çalışma hazırladık Uğur Bey. Bunu ilk defa sizin ekranlarınızda paylaşmış olayım. İki tane bildiğiniz geçmişte İDO'nun olan, şimdi yine Büyükşehir Belediyesi'ne devraldığımız, Bandırma'ya gittiğimiz o büyük araçlarımızın, arabalı vapurlarımızı hazırladık.
Evet, evet. Bandırmaya falan gittiğimiz, evet. Evet.
Tabiri caizse bir konaklama merkezine dönüştürüyoruz onları. İki tane var elimizde ve bu iki tane oraya yolluyoruz. Bunlar tanesi 1200 kişiyi aslında içinde sıcacık bir ortamda, Uğur Bey buz gibi hava.
Barındırabiliyor. Çok.
Çok soğuk. Yani hiç Hatay'da böyle soğuk var demezsiniz ve bu devam edecek. Yani meteorolojiye baktığımızda epeyce bir zaman devam edecek.
Maalesef.
Biz hemen kıyıda limanla erişimi mümkün, yani kıyıyla irtibatı mümkün olan bir bölümde ki başta çocuklu aileler ve yaşlıların olduğu aileler olmak üzere her birinde 1200 insanımızı konaklattırabileceğiz. Şu anda merkez olarak İskenderun'u seçtik. Tabii deniz kıyısı ve limanının uygun olması pozisyonuyla ama farklı yerlerden de taşıma yapmayı planlıyoruz. Bunları çok fonksiyonel de kullanmayı planlıyoruz. Zaman içerisinde yakın mesafeli taşımalarda, mesela yakın mesafelerde başka otellerde konaklaması mümkün olacak bir takım hareketlilikler söz konusu. Bunun hazırlığını yapıyoruz. Bununla ilgili planlamalar var. Aslında çok yönlü çalışıyoruz. Yani bu iki feribotumuzun hazırlığıyla Beraber başka çalışmalarımız da var. Mesela örneğin yine bölgeye dönük bir öneri geldi. Bunu sizin ekranlarınızda yine paylaşmak isterim müsaadenizle.
Buyurun. Estağfurullah.
Geçen yıl İdlib'de bir tanıtım yapılmıştı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Hatta şöyle ekrana göstereyim. 100 bin biriket ev diye.
Evet.
Bu İçişleri Bakanlığı'nca hatta açılışı ve tanıtımı yapılmıştı Eylül ayında.
Evet, hatırlıyorum.
Ve yıl sonuna kadar 100 bin biriket ev oluşacak diye bir tarif var. Burada yani 2022 sonundan bahsediyorum. Yıl sonuna kadar derken geçen sene Eylül'de yapılmıştı. Sonra bir arkadaşlar bizim güvenlikle ilgili özellikle bu tarz afet süreçleriyle ilgili danışmanlarımız var. Onlardan birinin aktarımıyla söylüyorum. Burada yanlış bilgiye sahip değilsem 60 binin biraz üzerindeki eve de yerleşim yapılmış. Fakat eğer 100 bin eve erişilmiş ise orada 40 bin evlik ciddi bir potansiyel var. Bunu niye söylüyorum? Tabii hiç konuşmuyoruz bugünlerde ama malumunuz bu coğrafyada 13 milyon insanımızın yaşadığı bu coğrafyada 13 milyonun dışında ne yazık ki sayısıyla ilgili farklı spekülasyonlar olduğu için net sayı veremiyorum. Kaçağı var vesaire, ciddi bir mülteci de var. Örneğin Hatay'da bize belediye başkanımız diyordu yani 450-500 bin sayısından bahsediyordu. Bunu niye söylüyorum? Burası İdlib, Hatay'a yaklaşık 1,5 saat mesafede. Ben hani Suriyeli misafirlerimizin de bir bölümünün hazır bu evlere yerleştirilebileceğini düşünüyorum. Bu bir öneri. Yani bir uzmanın, bir danışmanımızın bana önerisini sizin vasıtanızla paylaşıyorum. Tabii buna en iyi kararı verecek olan orayla ilgili yetkililer, Dış İlişkiler Dışişleri Bakanlığımız mıdır ya da Milli Savunma Bakanlığımız mıdır bilemiyorum. Ama hani bu öneriyi de vereyim. Bunu niye söylüyorum? Hani feribot işimizin yanı sıra bu tarz farklı neler yapabiliriz arayışlarımız da var. Örneğin 9 şehirle ilgili bölge koordinasyon birimi de kuracağız. Yani Hatay'la ilgilenirken diğer 9 şehire, çünkü bir sürü bize sivil toplum kuruluşlarından <clears throat> diyor ki biz Malatyalıyız, iş adamlarıyız, Malatya'ya destek olmak istiyoruz veya Adıyaman'a. Onlara da kapımız açık. Dolayısıyla